Elimi ben elime saydım. Bana öyle söyledi.
Ne hangi yerde illallah.
doksan dokuz bin dünya var.
Ya doksan dokuz bin dünya.
Yedi dünya,
Sen hangi dünyadasın?
Ben yeni dünyadayım.
yedi dünya dediler, aklım bir.
Ben yeni dünyadayım.
Yedi dünya ben diyorlar. Bir, birisi bir yalan söylemiş.
He.
doksan dokuz bin dünyaya kadar ben İslam olmayanı kırdım. İslam olmayanı kırdım.
Abo.
Bu dünya doksan dokuz bin semaya kadar kırdım.
Ya.
Bu arzı hep kırdım.
Sen.
He.
Ya.
Amerika'yı öyle küçülttüm ki Amerika büyüdü ben küçülttüm.
Ha.
Bak.
Vay elini nereye ver
Amerika büyüdü ben küçülttüm. <laughs> Yok sağ ol. Amerika büyüdü.
Şu kuşa iki tokat atarım ne var?
Amerika büyüdü ben küçülttüm.
Yok.
O zaman kuş mu vardı o mi?
Kıra, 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 kıra bir ettim Amerika'yı.
Baba.
Amerika'dan kaç bin kilometre öte yanda Hristiyan var, Amerikan var. Bak sorayım hele. Kaç bin kilometre o yanda.
Sor bak. Bir sor bak.
O yanda.
He. Sor hele kaç.
Batı İstanbul tarafında biliyor
Aktuara doğru.
He.
musun? Sorayım hele.
Peki aktuara doğru.
He.